Aa, işte benim oyuncak haydudum. Oy, kızıl derili. Ne güzelmiş. Nasıl oynanıyor acaba bu? Hmm, arkasında bir yelpaze var sanırım. Şöyle yapıyorsun. Hadi yapalım bakalım. Yap bakalım. Oo, çok güzelmiş. Bana en güzel çıktı, yaşasın. Bakalım bakalım bana ne çıkacak. Şimdi onun şansı. Bir bakalım. Oo, iyi. Bana yine çok parça çıktı. Acaba ne? Bakalım hangisi? Aa, yine Cowboy ve Cowboy ve Kızılderililer serisinden bakalım yine ne çıktı, birleştirelim. Of ya, benim şansıma bak ya. Çıka çıka bir inek çıktı ya. Ama niye, bak ne sevimli bir inek. Ay, keşke bana çıksaymış. Şöyle kuyruğunu hareket ettirelim. Ay, şirinmiş. Hadi hadi diğerine bakalım, seninkine. Bakalım. Hmm. Aa, ben de az parça. Birleştirelim çabuk bunları da. İşte bize de bakalım sihirli koruyucular serisinden biri çıktı. Aa, ne şirin. Bize bu çıkmıştı değil mi, hatırlıyorsun galiba. Aa, evet evet çıkmıştı. Şimdi senin şansın. Çabuk. Hemen açalım. Aa, işte bana çatlak profesörlerden biri çıktı. Hmm, işte bakın çatlak profesör serisinden. Aa, işte bu. Ay, nasıl da çatlak ya. Of, çatlak profesörlerden keşke başka biri çıksaydı. Ya şu profesör çıksaydı keşke. Arkadaşlar üçüncü bölümde görüşürüz. Güle güle. Evet.